Hoş geldiniz. Ben çok iddialı bir adam. Bir şey iddia ediyorsam sonuna kadar yürürüm yani. Çünkü bütün çerçevesiyle ele almaya çalışırım oyun, olayı. Neyse. Ee, benim kanalımın şimdi e, güzel, tuhaf bir özelliği var. E, seksen dört tane video olmuş ama yüz otuz dört tane abonem var. Yani bir buçuk ab-, bir, bir buçuk aboneye bir video falan düşüyor aşağı yukarı. Büyük bir başarı. <laughs> Benden daha çok video çektiği halde az abonesi olan var mı? Beni geçmiş olan kişi var mı? Bu konuda merak ediyorum. Evet. Kişisel bir şey daha merak ediyorum mesela. Ee, şimdi ben Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, Almanya'da doğdum, büyüdüm. sekizinci sınıftayken geldim. Benim gibi başka biri daha var mı? Çünkü yurt dışından gelen kişilere genelde görüyorum hep yabancı dil öğretmeni oluyorlar. Bir iki tanesi böyle beden eğitimi öğretmeni olmuş. Ee, diğerleri hep tanıştığım kişiler ya İngilizce ya da Almanca öğretmeni oluyorlar. Yani Türk Dili Edebiyatı öğretmeni var mı? Yani benim yaşadığım o travmayı yaşamış olan bir başka insan var mı? Türkiye'de merak ediyorum. Neyse. Ee, şimdi bu kanalda ben iki tane önemli iddiayı dile getiriyorum. Aşağı yukarı üç yıldır. Bunlardan birisi dünyanın e, politik düzeniyle ilgili. E, ikincisi ise ahiretle ilgili. Önce kolay olanı e, özetleyeyim, açayım. Evet, dünyadaki siyasal düzen artık çökmüş durumda. Hiçbir şekilde ileriye gidemiyor. Yeni bir e, yönetim anlayışı, yönetişim anlayışının olması lazım. Şimdi bu ne zaman başladı? Önce monarşiler vardı. Monarşiler yıkıldı. Bazıları sembolik olarak devam ettiler. Ayakta kaldılar. İspanya, İngiltere, Danimarka, İsveç krallıkları falan gibi. Ee, ama cumhuriyetler kuruldu. Cumhuriyetler yaşayabilmek için demokrasiyi icat ettiler. Öyle bir düzeni var ettiler. Demokrasinin de yürüyebilmesi için siyasi partiler oluşturuldu. Yani siyasi partilerin amacı demokrasiye hizmet etmek, demokrasi cumhuriyete hizmet ediyor. Cumhuriyet de halkın iradesine hizmet ediyor. Çünkü önceden monarşik düzen vardı. O monarşiyi ayakta tutan dinciler, din adamları vardı ve e, elit gruplar vardı. Sermaye, parayı, gücü elinde bulunduran kişiler vardı. Bu üç piramidin, piramidin tepesindeki bu üç grup halkı eziyordu. Genel olarak teori buydu yani. Ve dediler ki halk bir araya gelsin, halkın iradesi o devletin yönetimini etkide bulunsun ve insanlar e, eşitlensinler, daha adil bir dünyaya kavuşalım dediler. Yani cumhuriyeti ve demokrasiyi düşünen, bu fikri geliştiren e, aydınlar, düşünürler, filozoflar, sanatçılar bu amaçla çıktılar yola. Ama geldiğimiz noktada ne demokrasinin cumhuriyete ne de siyasi partilerin demokrasiye yeterince hizmet edebildiklerini görüyoruz. Edemiyorlar yani. Siyasi partiler çağı bence bitmiştir. Derhal bütün dünyadaki siyasi partiler ortadan kaldırılmalıdır. Lağvedilmelidir bunlar. Bunların artık demokratik hayatımızdaki önemli yerleri kalmadı. Faydadan çok zarar veriyorlar. Çünkü Öncelikle bir kere halkı bölüyorlar. Şucu bucu diye bölüyorlar. İşte liberaller, komünistler, sağcılar her zaman yeni yeni kategorilere çıkıyor biliyorsunuz. Sağcı, solcu, işte liberal devletçi, karmacılar falan gibi yani. Halbuki e, dünya artık ne liberalizme ne devletçiliğe hiçbir böyle kate, şeye, kategoriye sığmıyor. Çünkü dünyadaki işleyiş çok daha dinamik, çok daha geçişken bir e, siyasal e, düzeni gerektiriyor dünya düzeni. Evet. E, şimdi mevcut düzenlerde ne genellikle işte siyasi partiler var. Bu siyasi partilerin liderleri var. Bunlar oy topluyorlar, iktidar oluyorlar ve devleti yönetmeye kalkıyorlar. Bu yanlış bir sistem. Bunun yerine bir siyasi parti lideri olmaması gerekir. Her kurumun kendi içinde bir seçim sistemi olmalı. O kurumun personeli ya da resmi bir kurum değilse dışarıdaki insanlar, yani ehliyeti olan kişiler o ilçede kendi temsilcilerini seçmelidirler ya da başkanını seçmelidirler. İlçede, ilçenin başkanları ilin başkanını seçerler ya da temsilcisini. İl temsilcisi de e, ülkenin temsilcisini seçer. O, o, o kurumun bakanını seçer. Mesela Milli Eğitim için düşünecek olursak bu o kadar net ve gerekli bir şeydir ki. Öğretmenler okulun müdürünü seçmelidirler. Çünkü öğretmenler o okulda mesai yaptıkları insanlar içerisinde kimin en iyi müdürlük yapacağını öğretmenler bilirler. Ve kurumun diğer personeli bilir. Temizlikçisi, aşçısı vesaire. Onlar da iyi bir. Onların da tabii ki görüşlerinin alınması lazım. Sonra okul müdürleri ilçe milli eğitim müdürünü seçer. İlçe milli eğitim müdürleri il milli eğitim müdürlerini seçer. İl müdürleri de Milli Eğitim Bakanı'nı seçer. Sadece il müdürleri değil, il müdürü e, kategorisi de olan kişiler merkez teşkilatındaki. Aynı şey tarım için de geçerlidir. İldeki, ilçedeki tarımdan anlayan kişiler, ehliyeti olan kişiler, çiftçiler, tarım çalışanı falan, bunlar o ili, ilçenin tarım müdürünü ya da temsilcisini seçerler. İlçelerinkiler ili seçer, illerin temsilcileri de e, Tarım Bakanlığı'nı seçerler. Aynı şey ekonomi için de geçerlidir. Güvenlik için de geçerlidir, iç işler için de geçerlidir, diyanet işleri için de geçerlidir. Bu şekilde bakanlıklar seçilir ve bu bakanlar da Cumhurbaşkanı'nın ya da başbakanını seçerler. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü e, gördüğümüz kişilere oy vermemiz gerekir. Gördüğümüz kişilere oy verdiğimiz zaman kimse bizi kandıramaz. Çünkü ben yaşıyorum o adamı. Biliyorum yani ne yaptığını. Neyi tam yapıyor, neyi yarım yapıyor, hangi işte kaçamak davranıyor, hangi işte işine ciddi sarılıyor, empati duygusu nasıl, enerjik biri mi, nasıl? Bunu biz hayatımızda gördüğümüz kişiye oy vermeliyiz. Ama siyasi partiler düzeninde nedir? Sisteminde. Adamın biri bir siyasi parti kuruyor.
Hiç tanımadığımız biri yanına birilerini alıyor, karşımıza çıkıyor, bana oy verin diyor. Ben bununla ilgili şunu düşünüyorum diyor. Şimdi biz o adamı nereden tanıyoruz? Medyadan tanıyoruz. İyi de medya kim yani? Parayı elinde bulunduran kişi medya oluyor. O adamı bize tanıtıyorlar. Mesela Milli Yol Partisi var. Bir ülkücü bir parti. Adam ne kadar dürüst biri, çalışkan biri. Büyük ihtimalle Büyük Birlik Partisi'ne giremedikleri için kendileri Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasında yeni bir parti kurmak zorunda kalmışlar. Ama şimdi, şimdi o adam hiç tanınmıyor. Halbuki tam gerçek bir ülkücü. Gerçek bir Türk milliyetçisi yani. Muhafazakar, işte İslam, Türk İslam sentezini bence yürekten savunan bir insan. Ama doğru düzgün hiç tanınmıyor adam. Niye? Çünkü medya gücü yok elinde. Oysa bakıyorsun diğerlerine, medya güçleri olduğu için e, ülkücülük, milliyetçilik falan dediğimizde o adamları biliyoruz. Ve e, medya gücüne göre belirlendiği için bir ülkenin temsilcisi, o ülke çok zengin e, dış güçler tarafından manipülasyona açık hale geliyor. Bizim önümüze birini sunuyorlar. Hiç tanımadığımız biri. Hayatımızda hiç görmemişiz. Yola çıkmamışız, bir gün geçirmemişiz, ortak bir iş yapmamışız. Yani Tayyip Erdoğan'la ilgili insanların konuşmalarına baksanıza ya da Kılıçdaroğlu ile ilgili, Devlet Bahçeli ile ilgili. Fark etmez. Bütün siyasi parti liderleriyle ilgili aynı şey geçerli. Hepsinin de bir sürü kusuru olduğu halde medya onların kusurlarını sürekli temizliyor. Ve bize de e, kendi şeylerine, seçmenine en temiz şekilde sunmaya çalışıyorlar hepsini de. Bu çok yanlış bir yöntem. Niye ben bir insanı tanımak için medyaya ihtiyaç duyayım ki? E kendim göreyim, bildiğim bir adam olsun, ben ona oy vereyim, tamam. Hem bir insan niye ülkenin yöneticisine direkt oy verme hakkı oluyor ki? Bir kere sen kimsin? Yani sen öyle bir çaban, öyle bir derdin var mı? Ben insanlara bakıyorum, adamın ülkeyle ilgili hiçbir derdi yok ama oy kullanma hakkı var. Böyle bir şey olabilir mi? Bu çok saçma bir şey. Yani ülkeyle ilgili bir derdi olmayan biri bunu da kendisi açıkça söylüyor. Ama oy kullanma hakkı var onun. Ve hatta görevi o kişinin oy kullanmak. Bu çok yanlış bir şey. Böyle bir derdi olmayanın oy hakkı da olmaması gerekir. Ve siyasi e, çabanın, teşkilatlanmanın içinde olmayan kişiler sadece o ilçenin temsilcisinin seçiminde oy kullanabilmeli. Benim bu anlattığım sistemde adam mesela diyelim ki çiftçi.
Çiftçi sadece ilçe tarım temsilcisini seçmekte oy kullanabilir. Ha kendisi ilçe tarım temsilcisi olmak için aday oldu. Diyelim ki kazandı. O kendisi de il tarım temsilcisini seçmede oy kullanabilir. Yoksa kendisi böyle bir irade ortaya koymamışsa, bunun için çabalamamışsa il tarım temsilcisini ya da o ülkenin tarım temsilcisini seçme hakkı yok o kişinin. Olmaması gerekir. Aynı şekilde bir öğretmen için de geçerli bu. Yani sen bir öğretmensin. Tamam, okul müdürü için seçme hakkın olmalı. Ama sen eğer irade ortaya koymamışsan, çabalamamışsan senin ilçe milli eğitim müdürünü ya da il milli eğitim müdürünü, hatta bakanı seçme de senin hakkının olmaması gerekir. Yani insanlar gördüklerine oy verirlerse demokrasimiz daha sağlam bir şekilde işler. Ve dediğim gibi o ülke manipülasyona kapalı hale gelir bu sayede. Diğer iddiam ise malum e, ahiretle ilgili, yani öldükten sonra dirilmeyle ilgili. E, ben Budizmin, bütün spiritüel inanışların, İslamiyet'in ve bilimin insanın öldükten sonraki e, durumuyla ilgili e, iddialarının, söylediklerinin aslında aynı şeyi söylediğine inanıyorum. Böyle bir senteze vardım yani. Yani Hint dinlerindeki reenkarnasyonla İslamiyet'teki ahireti ben birinden, ben birbirinden ayrı şeyler olarak görmüyorum. Ya da bilimin ortaya koymuş olduğu gen hayatımızın, genlerimizin annemizden babamızdan devralarak bizim yaşattığımız ve öldükten sonra da bir şekilde o devam eden gen e, hayatımızın bir ahiret olduğuna inanıyorum. E, o genlerimizin bir organizmadaki, önceki organizmadaki bir hayatı vardı. O hayatta bir, bir şeyler yaşadılar, tecrübe ettiler. Sonra oradaki hak edişimize göre bu bedenimize geliyoruz. Buradaki bedenimizdeki hak edişimize göre de bir başka bedene doğru gideceğiz. Ben ahireti bu şekilde anlıyorum. Ve Kur'an'da yazılan, anlatılan cennet, cehennemin, e, reenkarnasyon inanışındaki e, şeyin, e, Hinduizm'deki reenkarnasyonun e, da aynı şeyleri e, iddia ettiğini söylüyorum. Ve bu konuda bilim geliştikçe e, bunun emarelerini görüyoruz. Ahiretin, e, burada bu kanalda onlarca video çektim bu konuyla ilgili. E, kitap yazdım, basmadım ama P D F'si duruyor elimde. İsteyenlere verebilirim. Ahiretin dört tane e, esasının e, bilimsel olarak açıklamasını yaptım. Ölümsüzlüğü, bunlar birincisi ölümsüzlüğün keşfi. İnsanlar ölümsüzlüğü bulacaklar.
E, yeniden dirilme gerçekleşecek. E, mutlak adalet sağlanacak ve cennet cehennem kurulacak. Bunların dördü de gerçekleşecek. E, bilimin devam ettiği sürece baktığımızda teknolojiyle birlikte artık bunların mümkün olduğunu görüyoruz. Ölümsüzlük bulunacak. Çünkü hastalıklar, insanın hastalıklı bedeni artık hastalıklardan arınır hale gelecek. Bütün insanlar multi zekaya erişecekler. Çünkü internetle e, şeye e, bağlantıya geçtiğimiz için. Daha doğrusu belli bir süreden sonra zaten her şeyi bilmek gereksiz bir şey olacak. Yani öyle bir çabanın içerisinden düşmeyeceğiz. Çünkü zaten bilgisayar bizim yerimizi her şeyi biliyor. E, ölümsüzlük bulunacak. Hastalıklar ortadan kaybolacak. Bütün dünyadaki, evrendeki enerji kaynaklarına ulaşabileceğiz. Yani kutsal kitaplarda anlatılan cennetler, huriler, bilmem neler, keyif, keyfince yaşa vesaire. Bütün bunların hepsi gerçekleşmiş olacak. Ve burada e, dini söylem ile bilimsel söylemi işte bir arada görebilmek gerekiyor yani. Ama insanlar bu dini literatürle bilimsel literatürü birbirinden farklı, zıt olarak düşündükleri için şey oluyor. E, anlaşma, anlama problemi yaşıyorlar. Bakın e, size somut bir örnek vereyim. Şimdi Müslümanlar özellikle bu son yirmi otuz yıl öncesine kadar Kur'an'da başörtüsünün farz olduğuna inanırlardı. Değil mi? Ateistler ise başörtüsünü gereksiz bir şey olarak görürlerdi ve bunun kadın haklarına aykırı bir durum olduğunu söylerlerdi. Şimdi bak, ateist olan biri Kur'an okumamış ama kendisi o içindeki insan hakları, insan sevgisi, ne derseniz onun adına, onun adına yani. Özgür düşünce motivasyonu, saiki. Neyse, başörtüsü denen şeyin gereksiz bir şey olduğunu hissediyor, düşünebiliyor onu. Ama şimdi bir Müslüman ise hayır diyor, Kur'an'da başörtüsü var diyor ve kendisi başını örtüyor falan filan. Halbuki sonradan öğreniyoruz ki meğer Kur'an'da başörtüsü diye bir şey yokmuş. Nasıl oluyor bu? Yani Kur'an'da olan bir gerçeği Kur'an'a inanmayan biri inanan birine göre nasıl daha önce buluyor? Ya da mesela resim yapmak. Resim yapmanın haram olduğuna inanırdı Müslümanların yüzde doksanı. Daha yirmi otuz yıl öncesine kadar. Televizyonlar çıktığında, gazeteler, dergiler çıktığında çok iyi hatırlıyoruz. Biz o zaman gençtik, liseye, üniversiteye gidiyorduk. Resim yapmak haramdı kardeşim. İnkar edemezsiniz. Ve e, Sızıntı dergisi vardı mesela. O dergideki, bu İslamcı dergilerdeki şeyler, e, resimlerin kafaları böyle şeydi, kesikti. Yani canlandırılmış olmasın diye. Şimdi Kur'an'a inanan kişi buna inanıyor. E, halbuki Kur'an'da e, Süleyman Peygamber'in heykellerinin olduğu yazıyor. E şimdi nasıl oluyor bu? Yani peygambere haram olmayan bir şey başkasına nasıl haram oluyor? Ama bir ateist asla resmin haram helal olduğunu şey yapmaz. Mevzu bahis etmez. Akıllı bir ateist için, normal bir insan için resim heykeli ne zaman kötüdür ya da haramdır? Tam da Kur'an'da anlatıldığı şekliyle put olarak kullanıldığı zaman kötüdür. Mesela iyi bir ateistin gözünde heykel ne zaman kötüdür? Put olarak kullanılıyorsa o heykel kötüdür. Benim gözümde mesela Atatürk heykelleri puttur. Onun karşısında böyle saygıyla durmak, ona böyle e, saygı duymak putperestlikten başka bir şey değildir yani. O, o bir sanat falan değildir. Ya da bir insana bir saygı falan değil. O puttur. Onu aşılmaz bir güç olarak görüyorsun. Yani Atatürk için düşünecek olursak seksen beş yıl önce vefat etmiş bu adam. otuz sekiz, yirmi üçte seksen beş yıl yapıyor. Şimdi o adam ölmüş artı seksen beş. Yani Atatürk'ün hayatı, yaşı, görgüsü, bilgisi, zekası falan filan artı seksen beş yıl geçmiş ama sen hala ona yetişememişsin. Bu put, putperestliktir yani. Yani orada aslında biz Atatürk'ün büyüklüğünü ortaya koymuyoruz. Kendi düşüklüğümüzü ortaya koyuyoruz. Ve kendi cehaletimizi, gerizekalılığımızı da, affedersiniz yani gerizekalılık derken burada gericilik anlamında söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Kimseyi küçümsemek gibi bir şeyim yok. Ama kendimizi Atatürk'ün dehası karşısında küçümsemiş oluyoruz. Daha doğrusu siz küçümsüyorsunuz çünkü ben öyle bakmıyorum olaya. Yani e, Atatürk'ü yüceltmiyoruz orada aslında. Kendimizin küçüklüğünü Atatürk'le örtbas ediyoruz. Bunu lütfen bir de olaya bu şekilde bakın. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Ee, bir kutsal dine inanan, kutsal dinin mesajını e, okuyan kişi inanmayan biri gibi e, onun e, ondan çok daha geç anlayabiliyor ya da hiç anlayamayabiliyor. Yani mesela şimdi ölümsüzlük diyoruz biz, değil mi? Ölümsüzlüğe inanıyor. Bütün Müslümanlar ölümsüzlüğe erişileceğine inanıyorlar. Ama nasıl ölümsüzlüğe erişeceğiz biz? İşte Allah bizi eriştirecekmiş. Öleceğiz, dirileceğiz, ölümsüz yapacağız. Allah yapacak bunu. İyi de kardeşim. E şimdi ben mesela elimi kaldırdım ya da bir iyilik yaptım. Kur'an'a göre bu iyiliği kim yaptı? Ya da meyve yiyorum, o sindiriliyor. Bunlar kim yapıyor? Allah yapıyor. E bunu da Allah yapıyor. E şimdi bunu ama ben yaptığım halde Allah yapıyor, değil mi? Ya da ben doğmuşum, annem babam beni doğurmuş ama Allah yaratmış. Allah beni yaptı yani. Buna bu dünyadayken böyle inanıyoruz. Aynı şey aslında ahiret için de geçerli. Yani ahirette ölümsüz olmamız yine insanların ya da medeniyetin yapacağı bir şey olacak. Doğrudan Allah bizi hokus pokusla şey yapmayacak yani. Ölümsüz yapmayacak. Böyle bir şey yok. Nasıl ki biz hokus pokusla doğmamışsak, Bir sebep sonuç ilişkisi içerisinde var olmuşsak, doğmuşsak ölümsüzlüğe de bu şekilde erişeceğiz. Cennet cehennem de bu şekilde var olacaklar. Ve bunların hepsinin kendine göre bir süreci var, sistematiği var, bir doğası var yani. Mesela mutlak adalet diyoruz. Bütün Müslümanlar mutlak adalete inanırlar. Mutlak adalet gelecek değil mi? Öldükten sonra kılı kırk yaran bir adalet düzeniyle karşılaşacağız. Bütün insanlar karşılaşacak bununla. Ama nasıl olacak bu? Allah yapacak. Tamam kardeşim doğru, Allah yapacak da Allah nasıl yapacak? Şimdi mesela Allah beni yarattı. Ben e, bilinmeyen bir evrende benden söz edilse ya da herhangi birimizden, işte beni nasıl yarattı? E işte bak anne babayı sebep kılarak beni yaratmış. Meyve nasıl yarattı? E tamam Allah yarattı da sebebiyle ağacıyla beraber yarattı işte. Aynı şey ahiret için anlatılan o unsurlar için de geçerli. Ölümsüzlük kendi doğası gereği ortaya çıkacak. Mutlak adalet kendi doğası gereği ortaya çıkacak. Bugün bilim artık her her niteliği niceliğe dönüştüren bir bilim var. İyilikleri, kötülükleri bile niceliğe dönüştürecek. Sadece rengi, ağırlığı, kokuyu değil. Önce neydi? Sadece sayısal şeyler vardı nicelik olarak. Sonra ne oldu? Renkler, şekiller de, hacim de e, niceliğe dönüştü. Koku da niceliğe dönüştü. Kokunun da niceliğinin olduğunu anladık artık. Dijital bir e, iş, ez, e, iz düşümü var. E, bu gide gide nereye gidecek? Bilim ileride iyiliğin kötülüğün de nicel e, iz düşümünü yapacak. Yani yaptığımız iyiliklerin, kötülüklerin sayısal bir değeri olacak bilim sayesinde. Buna erişeceğiz yani. Ve böylece insanlar yaptıkları her eylemden bilim karşısında e, muhasebeye çekilecekler. Ve insanlar cennete, cehenneme o şekilde ayrılmış olacaklar birbirlerinden. Büyük ihtimalle benim öngörüme göre, bu konuda o kadar büyük konuşmak istemiyorum. E, cennettekiler o e, güzel dünyada yaşayacaklar. Cehennemdekiler ise köle gibi, köle olarak o e, o dünyanın hizmetçileri olacaklar. Ama tabii iyi şartlarda çalışmayacaklar yani. Kötü şartlarda çalışacaklar. Mutlu olmayacaklar. Çünkü onlar başka insanların e, bu hayatlarındayken başka insanların mutluluklarına kastettiler. Allah da Tanrı da evrendeki hakikat da onları bu şekilde cezalandırmış olacak. Buna biz Müslümanlar olarak Allah, Kur'an falan diyoruz, Tanrı diyoruz. İşte Onlar diğerleri ruhlar alemi diyorlar, bilmem ne diyorlar falan. Fark etmez. Önemli olan insanların belli ortak hakikatlarda birleşebilmelidir. Bu dil tanımlamalarını, literatür farklılıklarını ortadan kaldırıp sonuçta ne dediğimize, neye özlem duyduğumuza odaklanıp oradan birbirimize bakmamız gerekiyor. Eşimizi, dostumuzu, düşmanımızı işte ya da yoldaşımızı buralardan tanımamız gerekiyor yani. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar, iyi günler.